Buyurun. Ha, şunu da vereyim.
Sağ olun.
Her 10 liralık alışveriş yapan müşterimize bir adet kalem hediye ediyoruz.
Teşekkür ederim de burada aşağı kütüpçünün ismi yazıyor yalnız.
Olsun, yazsın. Siz kullandıkça zamanla silinir o. Siz de bizim eşantiyonumuz olarak algılarsınız. Telefon çalıyor, pardon.
Peki, kolay gelsin.
Yanlış galiba.
Aa, anne de olsa Cevahir'in bacısı. Kız Nazan manyadın mı? Sen niye el alemin eşantiyon toplayıp bizim müşterilerimize <laughs> kaptırıyorsun kız?
Şukufe, giderek karnım büyüyecek. O büyümeden benim kariyer olarak büyümem lazım. Ayrıca bu yaptığım gayet etik.
Şüküfe. Nazan'la özel konuşacaktım ama... Konuşayım mı?
Mürselcim konuş tabii konuşmasına da... Yani seni de çok severim ama biliyorsun işte burası da dükkan yani.
Neyse Şukufe, önemli değil. Eğer alışveriş yapacaksa konuşsun.
Tip alacaktım ama ben...
Vereyim. Uçkurun için mi alacaksın? O zaman naylon ip vereyim. Hatta iki kat kullan, daha sağlam olur.
Nazan, yemin ederim Müjgan yanlış anlamış. Doğana kadar hep ders çalışıyorduk. Aa, bir baktım çıplak. Ya soyunmuş, giyiniktim ama ben. Etimi hiç görmedi. Nazan, zaten şimdiye kadar beni çıplak olarak bir tek babaannem gördü. Bir de sen. Bir keresinde de tuvaletin kapısı açık kalmış. Ben tam...
Tamam Mürsel, tamam.
Pardon siz de. Aa, Mürsel Bey. Ben de size kazak örmek için yün ip almaya gelmiştim.
Ya yani öyle mi? O zaman biz dükkandan çıkalım, siz içeride kalın, kepenkleri de üstünüzden kapatalım ha?
Nazan kendi kendine örecek işte. Benimle alakası yok. Zaten yün giyemem ben. Batar. Kaşındırır bedenimi.
Mürsel Bey, içinizden atlet giyersiniz. O zaman kaşındırmaz.
Hadi, hadi siz kendi içinizde halledin meselenizi. Allah Allah ya.
Hanımefendi dükkanımızda yün ip yok. Ancak da bir ay sonra gelir. Sizi şöyle alayım ben. Buyurun.
Şüküfe.
Sen de buyur Mürsel'cim. Hadi canım.
Nazan.
Mürsel'cim hadi.
Şüküfe.
Bırak şimdi şu küpeyi falan hadi.